gelen mi old senden bir, haber. bir yanım bırakma işte yol gözlerini bağla baht jelen ya gel benim Bursa'ya gidiyoruz. Beler Derhal Bursa'ya dönüyoruz. Kal dedim, hiç dinlemiyor. Senden bir cevap bekliyorum. Ciddi, adam niye yapmak zorundayım. Üzür dilerim. Ne, ne olur idare et tamam mı? Ne olur idare et. Bizi bir süre ayrı bilsinler. Ayrılık sansınlar. Teyzem baskı yapmaktan vazgeçer o zaman, tamam mı? Annen, gülüm! Onun başını tabii kırdırma bana! <laughs> tamam mı? Hadi. Ada. ...ne işe yaradı ki şimdi bu yaptığın? Meseleyi daha da büyütmekten başka ne işe yaradı ki bu şimdi? 🎵Veş Öldü ya Hadi Ada Hadi Ada Boza Ben ee, böyle durumlarda ne yapıldığını hatırlamıyorum ki Boza Bozacığım Bozacı. Bozacı? Boza vereyim kardeşim. Ee, abi. Buyur. Seni bana Allah gönderdi Abi yani. ya. Ne kadar güzel şapkan falan. Tokat şapkası. Öyle mi? <gülüyor> <gülüyor> ne güzel. Hmm. Ay sen bir de tatlının tadına bak. <laughs> Parmaklarını yersin, adacım yaptı. <laughs> eminim muhteşemdir. Yani adı, eminim. Boza! Boza! Bozacının şişesi, kavuşamayanların neşesi, sabahlar olmuyor hasretinden, gel de bir göreyim güzel yüzünden. <laughs> Ay bu ne biçim bozacı ya? İstanbul modeli herhalde. <laughs> Gelip konuşmazsan benimle, derdimi dökerim büyüklerine. Ya diyorum bir şey eksik, bir şey eksik. Hı. Tuz, Himalaya tuzu. <laughs> aa, getirmemiş miyiz? Aa, karabiber de yok. Nasıl atladık bunu Yasemin? Ben boza! işte atladım. Bozacı! Gelip konuşmazsan benimle, derdimi dökerim büyüklerine. Bravo. Git buradan git. Biz istemiyoruz bu bo boza. Gelmiyor musun? O zaman ben geliyorum hadi. Ben geliyorum. Aa, ah, sakın! Aa, aa, çok ayıp. Çok ayıp ama çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor şimdi. I, pış pışladım, uyuttum şimdi. Gidin, gidin burada, git buradan. Tamam, tamam gidiyorum. Ama içeriye. Geliyorum, teyzelerle konuşacağım. Hadi bakalım. Öbür mahalleye, öbür mahalleye git. Buradaki müşterilerden hayır gelmez sana. Hadi öbür mahalleye. Bu kadar ayıp ama yani. Gerçekten ayıp. Çok ayıp, çok. Çok ayıp, gerçekten çok ayıp. Ay o kadar laf ettik şimdi ama... ...canım da çok boza çekti. Yasemin, koş sepeti getir de sallandırıverelim. Ay teyze şunun canı bozu çekmiş. ya. İyi hadi aldım geldim ben. Tamam. Bozacı. Şey oldu bu kız. Himalaya tuzunu getireceğim dedi getirmedi ben gidip alayım bari onu. Alayım da geleyim ben. Hadi Çok bakalım. bir daha karabiber falan mı getirdin? Evet, evet. Hadi Hakikaten bakalım. hiçbir şey getirmemişiz masaya. Bozacı abi, bak bir arzun bir isteğin olursa beni araman yeterli tamam mı? Teşekkür ederim ama yenge geldi ama abi, dikkat et. Geldi geldi, hadi kolay gelsin abi. Eyvallah. Bozacı sevenleri kavuşturur, aşıkları buluşturur, dargınları barıştırır Bozacı. Bravo, kolay gelsin. Boza. Kolay gelsin abi. Eyvallah. Ya, Eyvallah. Burası, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun, niye telefonumu açmıyorsun? Neyse ben bunları sorgulamayacağım. Ben düşündüm, taşındım düşündün. iyi yaptın düşündün ama keşke sabah düşünseydin. Geç olmadı mı bu saatte kendini yordun? Ada. Ha, tamam dinliyorum. Tamam eyvallah. Ben senin sahte kavgana ortak oldum. Ama bunlar bana göre şeyler değil Ada. Ben kendimi çok rahatsız hissediyorum tamam mı? Ama ben hallettik sanıyordum bunu Biz ya. hiçbir şey halletmedik Ada. Tamam biz hiçbir şey halletmedik. Biz hiçbir şeyi halletmedik sadece erteledik. Tamam mı? Anlık gelişler şey. Tamam tamam lütfen lütfen bak teyzem görürse var ya beni keser. Hadi sen git. Hadi git ada. git git. Sen bana bir söz vermedin mi? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Biz seninle bir anlaşma yaptık, sen gidip teyzen her şeyi anlatacaktın. Ama sen bunu yapmak yerine gittin, sahte bir kavga çıkarttın. Doğru mu? Yani sen anlaşmaya uymadın, doğru mudur? Doğru. O zaman ben de şimdi gidip teyzenle konuşuyorum. Her şeyi teker teker anlatıyorum. He, sakın! Sakın, sakın olmaz. Ne anlatacaksın ki? Ne diyeceksin? Ne mi anlatacağım? Senden vazgeçemeyeceğimi anlatacağım Ada. Tamam mı? Senden vazgeçemediğimi anlatacağım. Bora bak böyle bir şey yaparsan mahvolurum. Anlıyor musun? Anlamıyorum beni? Ada. Anlamıyorum çünkü seni seviyorum. Anlamıyorum çünkü ben sevgimin arkasında durmak istiyorum. Anladın mı beni? Ada. Seni bu kadar korkutan şey ne? Baht mı gerçekten? Yarın konuşalım lütfen. Beni daha fazla zor durumda bırakma. Neden? Neden gideyim? Yani bana tek geçerli bir sebep söyle Ada. Neden gideyim? Baht'a inanmamı bekleme benden. Kusura bakma. Lütfen Bora, lütfen. Tamam, tamam, kabul ediyorum. Ah <laughs> oh. Ama tek bir şartta. Ne? Bir yemek yiyeceğiz. Yarın akşam. Tamam kabul. Baş başa. Tamam kabul, kabul ettim, hemen kabul ettim. Oldu. <laughs> Tabii. Aşk kendi seçer